Uğur ola. Irk Bitig okumalarında 63. ırka geldik. Artık yavaş yavaş sonlandıracağız. Sonlara doğru hızla ilerliyoruz. Bu da bizim 63. ırkımız. Bu ırkta yeni kavramlar öğreneceğiz. Ama daha da önemlisi burada gözümüze bir şey çarpacak. Ordunun ikiye, daha doğrusu farklı bölümlere ayrıldığını göreceğiz. Okumamıza başlayalım ve demek istediğimi bir daha net görelim birlikte. Şimdi kanlık. Kanlık. Kanlık dediği sözcük bu biliyorsunuz zaman içerisinde KH'ye dönüştüğünden dolayı bunu bizim aslında han sözcüğünün eski biçimi. Hanlık yani hanlı. Sü, si, si ek ama sü biliyorsunuz ordu, asker anlamına gelir. Ordu, asker anlamına gelir. Dolayısıyla hanlık süsi yani han ordusu. Ordu belki şöyle olabilir. Belki askeriyede bilirsiniz çeşitli tugaylar var ya da karargah bölükleri var. Belki bunu anlatmak istiyordur. Çünkü sonrasında bu hanın ordusu bir de toplumun ya daha doğrusu farklı bir sınıfa ait bir ordu daha göreceğiz. Yani ordu içerisinde bölümlendirmeler olduğunu gördüğümüz bir ırktan söz ediyoruz. Kanlık süsi yani han ordusu. Birebir çeviri yaptığımızda bu çıkar ortaya. Ab, ab. Önceki ırklarda görmüştük. Av yani şu B, V'ye dönüşüyordu. Dolayısıyla av. K yönelme ekimiz bildiğimiz avka yani ava. Abka bugün olsa ava. Ün, mis. Ün, mis. Ünmek çıkmak demekti. Mis de geçmiş zaman ekiydi. Dolayısıyla Han ordusunun abka yani ava ünmis çıktığını görüyoruz. Devam edelim. Sonraki metnimizde ne diyor? Sa, şu arada A varmış gibi düşünelim. Sagır. Sagır. İç, re. Bu burada bir dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan bir tanesi, yine anımsatma yapayım. Şunun bize R sesini verdiğini ama Orhun yazıtlarında ya da diğerlerinde Ş sesini veriyordu. Bu hala burada devam ediyor. Bazı örneklerinde şu damganın olduğunu da söylemiştik. Yine yeri gelmişken değineyim. İçre yani içine, El, ik, elik, ki, yik. Şimdi burada elik ile elik kiyik, elik kiyiği görüyoruz. Daha önceki ırklarda da yine anımsarsınız birçok yerde kiyik sözcüğünü gördük ama kiyik sözcüğünden önce hep bir ön ad vardı. Yani onu tanımlayan, betimleyen, onun özel adını belirten bir ad vardı. Burada da görüyoruz. Burada da elik giyik olduğunu görüyoruz. Elik erkek geyik anlamında verilmiş. Tuncer Gülensoy Hoca ise bir karaca olduğundan bahsetmiş. Karaca türünde bir geyik olduğundan. Yani bu geyiğin bir karaca olduğundan söz etmiş. Ama benim en çok ilgimi çeken geyiklerin çok çeşidinin olması. Yani birçok türünün olması bu Türk toplumunda geyiğin nedenli önemli olduğunun en büyük göstergesidir. Yanlış anımsamıyorsam bu Eskimo'larda kar yağışının 35 farklı yani ayrı adı varmış. Oysa bizde bu birkaç taneyle sınırlı. İşte birkaç ad sayabiliriz ama onlar 35 tane ad sayabiliyormuş. Şimdi burada da geyik adlarının şu kiyik hep önlerinde bir ön ad var. Burada mesela elik, bir öncekinde ne vardı? Tokuz arlı vardı. Bir öncekinde sıgın vardı. Böyle çok fazla geyik çeşidi olduğunu görüyoruz. Kirmis. Kirmis yani girmiş. Geçmiş dönemdeki kirmis. Bugün günümüze ne olacak? Kir, gir olacak. Mis de miş olarak ulaşmış. Kirmis, girmiş. Yani karacanın, erkek bir geyiğin av alanının içine girdiğini görüyoruz. Kirmis. Kan. Kan dediği yani han. Han. El, ik, in. Eligin. Eligin. Yani eliyle. Eliyle. Buradaki elik dediği bildiğimiz el. Eliyle. Eligin. Tut. Şu geçmiş zaman eki tutmak, yani bugün aynısı. Hiçbir değişiklik olmadan kullandığımız sözcüğün ta kendisi. Han eliyle tutmuş. Bakın burada çok önemli. <clears throat> Han'ın eliyle av avladığını görüyoruz. Yani bu çok önemli bir durum. Ava gidiyorlar ve eliyle avlıyor. Bu burada maharetini, becerisini konuşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da şu A'nın burada olduğunu düşünecek olursak şurada bir kara sözcüğü yazıyor. Kara, kara, kamak.
Bu karakamak G düştüğüm zaman günümüzdeki kamu sözcüğüne, yani halk anlamına gelen sözcüğe ulaştığını görüyoruz. Ve süsi sözcüğünü yine bir kez daha karşımıza geldi. Şimdi burada da sü, si. Şu süsi sözcüğüyle şuradaki süsi aynı. Yani ordusu. Şimdi şurada kanlık süsi vardı. Burada ise kamak süsi. Yani iki farklı ordudan söz ediyoruz. Ordu içerisindeki bölümlendirmelerin var olduğunu, bir belki özel hareket birliği gibi bir şeydir bu. Hanın yanında bulunan bir askeri birlik var. Bir de sanırım toplumdan oluşan böyle kamak, yani hatta kara kamak, yani toplumun alt kesiminden oluşan bir ordu var. Benim yorumum bu. Belki daha farklı durumlarda vardır. O yüzden şu an kendi yorumumu katıyorum. Birinde kara kamak süsü var. Yani toplum ordusu var. Bir de hanın kendi özel ordusu var. Belki bu dediğim gibi belki özel hareket birliğidir. Bunlar da bildiğimiz erlerdir. Ne demiş? Karakamak süsü. Ö, girir, ögirir. Ögirir, sevinir. Yani sevinir. Dolayısıyla da askerlerin sevindiğini görüyoruz burada biz. Çünkü han eliyle av avlamıştı. Tir, anca bilinkler edgi ol. Böyle bilinsin iyidir diye de bitiriyor. Çünkü hanın bir yetenek sergilediğini, bu yeteneğinden dolayı da altındaki erlerin, askerlerin bu duruma sevindiğini belirten bir ırk. O yüzden iyi olarak bitmiş. Burada özellikle değinmek istediğim konulardan biri de diğer hocalarımızın görüşlerine bakıyoruz. Tuncer Gülensoy hocamızın çok farklı bir görüşü vardı. O yüzden ona değinmek istiyorum. Diğer hocalarımız özel bir yorum getirmemişler ama Gülensoy hocanın farklı bir bakış açısı var. Belirtmek istedim. Diyor ki, dikkat edilirse fal anlatımlarında şiirsel bir söyleyiş de vardır. Burada elik ile elik sözcükleri arasında kulağa hoş gelen bir ahenkten söz ediyor. Bu da Tuncer Gülensoy bilgemizin dikkat çektiği konulardan bir tanesiydi. Evet, Irk Bitig'in böylesi bir şiirsel yır özelliğinin olması da güzel. Bizim açımızdan, edebiyatımız açısından iyi bir durum olarak değerlendirilebilir. Bu da 63. ırkımızın değerlendirilmesi, okuması üzerine yaptığımız çalışmaydı. Bir sonraki ırkta 64'te görüşmek üzere.